Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Hayırlı sahurlar diliyorum hepinize. Biraz önce metin olarak konu almıştım. Hızır Aleyhisselam'dan bir kısas anlatmıştım. Hızır Aleyhisselam mevzusunu biraz detaylı anlatabileceğim. Bu şekilde canlı yayını onun için başlattım. <coughs> Rabbim şimdiden niyetlerinizi kabul etsin. Hayırlı sahurlar diliyorum hepinize. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun, makbul olsun inşallah. Hepimiz büyüklerimizden, bilhassa annelerimizden Hızır Aleyhisselam komşun olsun, Hızır Aleyhisselam yolcun olsun diye dua almışızdır birçoğumuz. Aile büyüğümüzden, bilhassa annemizden almışızdır bu duayı. Ben de Hızır Aleyhisselam'ı kendim çok araştırdım, çok soruşturdum, onu tanımaya çalıştım. Daha doğrusu sadece Hızır Aleyhisselam'la da değil bu. Ben bütün Allah dostlarını, bütün evliyaları, enbiyaları araştırmaya, onlardan ders çıkarmaya çalışırım. Bir hassa başıma bir şey geldiği zaman da bu Allah dostlarının yaşantısıyla kendimi hep teselli ederim. Yani onlar nasıl yaşamışlar, nasıl bakmışlar olaylara. Onları kendime hep örnek alırım. Biraz önce Hızır Aleyhisselam'la ilgili bir metin yayınladım dediğim gibi. Hızır Aleyhisselam bir gün namaz vaktine yakın bir camiye giriyor. Ezan okunacak. Diyor namazımı burada kılayım. Tabi bunlar rivayettir. Yine kesin ayet ve surelerden alıntı değildir ama ilim bilim tefsiridir. Çünkü Hızır Aleyhisselam aynı zamanda onu bilmek, onu tanımak, ilim bilim sahibi olmak demektir. Çünkü Musa Aleyhisselam'a sen Hızır Aleyhisselam'ı neden arıyorsun, sen peygambersin dediklerinde bendeki ilim Hızır Aleyhisselam'da yok. Hızır Aleyhisselam'daki ilim bilim de bende yok demiştir. Öyle beyan etmiştir, öyle buyurmuştur. Hızır Aleyhisselam'ı bilmek ilim bilim tefsirine dayanır arkadaşlar. Yani ilim bilimdir Hızır Aleyhisselam aynı zamanda. Hızır Aleyhisselam namaz için camiye giriyor. Tanımadığı sıradan bir adamın yanına oturuyor. Bakıyor adam uyumaklı halde. Adama dürtüyor. Diyor ki şimdi ezan okunacak, uyuma kalk diyor. Adam diyor ki ben uyumuyorum diyor, ben rahat bırak. Biraz daha geçiyor. Hızır Aleyhisselam adama yine dürtüyor. Diyor ki kalk diyor, ezan okunacak, uyuma. Adam diyor ki beni rahat bırak, ben uyumuyorum.
Ezan okunmaya başlayınca Hızır Aleyhisselam adamı yine dürtüyor. Adam diyor ki ben sana iki kere beni rahat bırak dedim. Eğer diyor beni rahat bırakmazsan senin Hızır Aleyhisselam olduğunu bu camideki herkese söylerim diyor. Hızır Aleyhisselam şaşırıp kalıyor. Bu adam beni nereden tanıdı diye. Namaz bittikten sonra tabi kalbinde de bu düşünce var. Hızır Aleyhisselam'a haber geliyor. Diyorlar ki bizim sana verdiğimiz listede bizi sevenlerin ismi var. Sen onlara yardım götüreceksin. Senin biraz önce karşılaştığın adam bizim sevdiklerimizden. Rabbim bizi sevdiği kullarından etsin inşallah. Biz zaten Rabbimizi seviyoruz elhamdülillah. Rabbimiz de bizi sevsin, o listeye alsın. Bizi seven kullarından etsin inşallah. Ve bizi Hızır'ıyla kavuştursun, Hızır'ıyla karşılaştırsın. Bize Hızır'ın ilminden, bilminden nasiplenmeyi, faydalanmayı da inşallah nasip etsin. Şu anda ben orucumu da niyetledim. İnşallah sizler de kalben amin deyin. Ben de şu anda oruçlu bu duayı yapıyorum. Rabbim bize ilmini bilmini inşallah nasip etsin. İlim bilim demişken az önce de söyledim ya, ben Allah dostlarını çok araştırırım. Abdülkadir Geylani Hazretleri de saygı duyduğum, mertebe olarak, makam olarak yüksek gördüğüm bir Allah dostudur, bir zattır. Zat-ı muhterem tam 30 yıl boyunca şeytandan kaçıyor. Hem de dağ taş demeden ilim ilim insanlardan kaçıyor ki günah işlemeyeyim, şeytan beni kandırmasın, ben ona düşmeyeyim, nefsime yenik düşmeyeyim diye 30 yıl boyunca ilim ilim kaçıyor Abdülkadir Geylani Hazretleri şeytandan. Artık şeytan kendisi pes ediyor ve diyor ki dur ya Geylani diyor, ben senden vazgeçtim, ben seni kandıramayacağım, ben artık seninle uğraşmayacağım, sen tamamsın, gidebilirsin, yani ben gelmeyeceğim, sana yaklaşmayacağım, kaçmana gerek yok. Çünkü ben kovalamaktan yoruldum, sen kaçmaktan yorulmadın. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin ilmi bilmi o kadar çok geniştir ki, o kadar makamı mertebesi yüksektir ki, bu konuda isterseniz şöyle yapalım. Biz eğer ilime bilime çalışır isek bu işler makam makam, mertebe mertebedir. Nasıl bir devlet işinde çalışırken terfi ediyorsak Rabbimiz bizi ilmiyle bilmiyle şereflendirdikçe de bizi mertebesine ulaştırıyor. Yani göz perdelerimizi kaldırıp bazı hikmetlere, bazı şeylere kavuşabiliyoruz. Bu işte mertebe mertebedir. Yani yeter ki biz kalben Allah'ımıza ibadet edelim, kalben Allah'ımızı zikredelim, dersimize çalışalım.
Rabbim bize zaten makamını, mevkisini verir. Çünkü esas mevki ve makam sahibi Cenab-ı Allah'tır arkadaşlar. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin ilmi bilmi o kadar çok artık kuvvetli ki bir gün minberde öğrencilerine ders anlatırken birden fırlıyor kapının önüne. Gidiyor ve orada boynunu büküp masum bir şekilde belli bir süre bekliyor. Ondan sonra gelip minberine, dersine devam ediyor. Ders bittikten sonra bir takım öğrencileri soruyorlar. Ya Geylani, hocam siz minberde ders veriyordunuz. Birden kalktınız, kapıya koştunuz. Orada bir müddet bekledikten sonra tekrar döndünüz. Bu işin sırrı neydi? Bizim de böyle bir şey yapmamız gerekiyor mu? Yani siz ders verirken biz de gidip kapıda bekleyelim mi? Bu işin hikmeti neydi, sırrı neydi? Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bu davranışının hikmeti neydi biliyor musunuz? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdülkadir Geylani Hazretlerinin sohbetine dinlemeye geliyor. İhtişamı, makamı, bu armağanı alabildiniz mi buradan? Yani Allah'ın Habibi Abdülkadir Geylani Hazretlerini ziyarete geliyor, onun dersini dinlemeye geliyor. Yani onu ziyarete geliyor. Böyle bir ilim bilim herkese de nasip olmaz arkadaşlar. Dediğim gibi illa Hızır Aleyhisselam'la da karşılaşacağız diye bir şey yok. Rabbim bizi ilmi bilmi geniş insanlarla karşılaştırsın da suretinin veya isminin hiçbir önemi yok. Yani biz eğer ilim bilim sahibi olabilirsek ve ilim bilim sahibi insanlarla karşılaşabilirsek Hızır Aleyhisselam da olabilir. Belki Rabbim bize o müjdeyi, o mükafatı verir. Efendimiz bizi ziyarete gelir. Bunların hepsi zaten ilim bilimle olan şeyler, olabilecek şeyler. Hızır Aleyhisselam, evet, saygı duyalım, araştıralım. Ama biz her şeyden önce ilmimizi, bilmemizi artırmaya çalışalım. Yani Allah'ımıza tevekkül ederek kendi ilmimizi, bilmemizi artıralım. Hızır Aleyhisselam'la karşılaştığımız zaman zaten bu bir sırdır. Anlatmamak, konuşmamak gerekir diye aldık biz tefsirlerimizde. Yani benim öğrendiğim ilim tefsirlerinde de bunlar var. Yani adam mesela markette bir video çekmiş. Yaşlı bir amca geliyor markete.
Ondan bir şeyler istiyor herhalde ki. Adam bunu YouTube'a yüklemiş. Demiş ki Hızır Aleyhisselam geldi. Ya mübarek, eğer Hızır Aleyhisselam geldiyse, sen böyle bir ilimle bilimle müjdelendiysen, Allah'ım sana bunu lütuf ettiyse, sen bunu ne diye gösteriyorsun ki? Bu hoş bir durum değil mesela. Bu senin ilmin bilimin olsun. Allah'ım bana bu mükafatı verdi diye bin kez şükret haline. Yani biraz daha şükret. Mesela Musa Aleyhisselam Kehf suresinde geçiyor. Hızır Aleyhisselam'la karşılaştırılıyorlar. Ve Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'a bana ilminden biliminden öğret diyor. Çünkü Hızır Aleyhisselam velilerin güneşi gibidir. Öyle Kehf suresinde öyle de bahsediliyor. İlminin bilminin çok kuvvetli olduğuna işaret ediliyor. İsim olarak Hızır Aleyhisselam yazmıyor ama ilmi bilmi kuvvetli bir kişinin olduğundan bahsediliyor Kehf suresinde. Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam diyor ki tamam o zaman birlikte bir yolculuğa çıkıyorlar. Belki bunları zaten birçok hocadan, birçok yerden dinlemişsinizdir. Birlikte bir yolculuğa çıkıyorlar. Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'ın ilmine bilmine yaptıklarına dayanamayıp sürekli soru soruyor. Duymuşsunuzdur bunu. Hızır Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'la yolculuğa çıkarken bir şart koşuyor. Diyor ki sen yolda gördüklerine belki dayanamazsın. Soru sormayacaksın bana. Nitekim öyle de oluyor. Musa Aleyhisselam gördükleri karşısında hep bir merak var. Sorular soruyor. O zaman yolculukları belli bir yere kadar gelebiliyor. Ondan sonra ayrılıyorlar. Çünkü başta anlaşmalar da öyle. Kehf suresinde de bu şekilde izah ediliyor. Hani bir çocuğu öldürüyor, yolculuk yaptıkları gemiyi deliyorlar. Bunları da biz inşallah daha müsait bir zamanda uzun uzun anlatırız. Ama ben eminim ki birçoğunuz da zaten bunu biliyorsunuzdur. Burada esas alacağımız şey isimler değil esasında. Yani veya yaşanmış işler değil. Burada biz ilmimizi bilmemizi kuvvetlendireceğiz. Biz ilim bilim için çalışacağız. Rabbimiz ne buyuruyor? Ben zenginliği dilediğime ilmi bilmi de çalışıp isteyene veririm buyuruyor. Yani biz ilim bilim sahibi olmak için çalışacağız. Rabbimiz de bize bu mükafatını inşallah verecek. Sadece isimler üzerinden, evet ilim bilim tefsiridir. Ben bunu inkar etmiyorum zaten. Ama isimler üzerinden ben Hızır Aleyhisselam'ı gördüm deyip anlatmak veya onu göstermek, bunlar hoş şeyler değil. Ki az önce de videomun başında zaten bahsettim.
Rabbim bizi sevdiği kullarından ederse veya biz Rabbimizi seven kullardan olursak zaten muhakkak Hızır Aleyhisselam bizim dar olan bir günümüzde bize yetişiyor. Bazıları da bunu sırlar dünyası diye bir ara diziler de yaptılar. Hani işte sırlar dünyası dediler, bu sır dediler. Bazıları bunu mucize olarak nitelendirdi. Ama tövbe haşa, mucizeler de sadece peygamberlere lütuf yapılmıştır veya imanı çok kuvvetli işte Abdülkadir Geylani Hazretleri, Mevlana Rumi Hazretleri gibi ismini sayamadığımız birçok Allah dostuna hastır. Onlara verilmiştir mucizeler. Mesela Abdülkadir Geylani Hazretleri biiznillah, Allah'ın izniyle ölüyü diriltmişti. Onun da mucizesi oydu. Peygamber Efendimizin biliyorsunuz birçok mucizesi var. Bugün canlı örneği Kudüs'te zaten Efendimizin miraca çıktığı o taşın havada durması Peygamber Efendimizin, Allah'ın Habibinin lütfudur, onun mucizesidir yani. Taşla birlikte miraca çıkıyordu. Dur emri geldi taşa. Taş havada asılı kaldı. Bugün olmuş bütün ilmi bilmi geniş profesör mü diyeyim artık, bilginler hepsi o taşın daha nasıl havada durduğunu bilmiyorlar. Çözmeye çalışıyorlar, araştırıyorlar ama bulamıyorlar gibi konuşalım. O da şöyle, ben onu da şöyle tefsir ediyorum. Bu da kendi ilmimden, bilmimden. Şimdi taş Peygamber Efendimizle birlikte miraca çıkacak ya, yukarıya yükseliyor ya, taşa dur emri geliyor. Şimdi taşa denmiyor ki sen git yerine, yerine düş, orada kal gelme denmiyor ki, dur deniyor. Tek kelime dur. O taşın durmaktan başka bir şansı var mı? Rabbimiz öyle dilemiş, öyle emretmiş. Dur denmiş o taşa. O taşın geri yere düşme şansı var mı? Hayır, yok. Çünkü dur denmiş. Mesela Arapçada da zam, zam. Yani zemzemin de bir ismi dur dur anlamında zam, dur demek. Zam denmiş yani, dur denmiş. O taşın bir daha yere düşme şansı var mı? Yok. Orada havada asılı kalacak. Ki o taş da biliyorsunuz mahşerde sur oradan üflenecek ve genişleyecek. Bütün peygamberler orada kendi ümmetini sancağının altına çağıracak mesela. Yani her şeyde de bir hidayet var, her şeyde de bir hikmet var. Rabbim zaten kusursuz yaratmıştır. Rabbim zaten açık beyanlarda bulunuyor bize. Diyor ki şöyle etrafına bir bak bakalım. Kusurlu bir şey görebilir misin? Biz geceyi gündüzü yaratmadık mı? Gökyüzünü kandillerle donatmadık mı diye soruyor Rabbim. Siz bizim yarattığımız hiçbir şeyde kusur göremezsiniz diyor. Rabbimiz de yaratmışsa zaten her şeyi layıkıyla, hakkıyla yaratmıştır. Onun yarattığı hiçbir şeyde biz kusur bulamayız. Çünkü o kusursuz yaratmıştır. Çünkü Rabbimiz kusursuz olandır. O en yücedir.
O öyle yaratır. Ve biz de bunlara böyle iman ederiz. Yani ilim bilim tefsirlerine çalışalım arkadaşlar inşallah. Rabbimiz de bize ilminden biliminden faydalanmayı nasip etsin. Allah dostlarını çok daha iyi tanıyalım. Allah dostlarını daha iyi öğrenmeye çalışalım. Çünkü bizim aynı zamanda Kur'an'dan sonra rehberimiz onlar. Onlar <clears throat> nasıl yapmış? Peygamber Efendimizin sünnetinden onlar gitmeye çalışmış. Biz de onların yaptığı gibi, yani onlar Peygamber Efendimiz'den hani silsile olarak zaten birçoğu da Efendimizin soyundan geliyorlar veya Hasan Efendimizin, Hüseyin Efendimizin soyundan geliyorlar. Biz de o silsilede onların soyundan, yolundan gitmeye çalışalım inşallah. İlim bilim tefsirine çalışalım. Hızır Aleyhisselam'la ilgili anlatacaklarım benim bu kadar. Aslında çok daha geniş de anlatılabilir ama şimdi sahur vakti, belki birçoğunuz orucunuzu niyetleyemediniz. Şimdiden de Rabbim tutacağınız bütün oruçları kabul etsin inşallah. Böyle ara ara Allah dostlarını sizlere anlatmaya bildiğim, benim için gerçekten yararlı olabilecek, yani sizler için yararlı olabilecek bir şey hissettiğim zaman da zaten ara ara böyle canlı yayınlar düzenleyip belki 3 kişiye anlatırım, belki 4 kişiye anlatırım ama anlatmaya inşallah devam edeceğim. Rabbim de beni bu anlatımlardan geriye koymasın inşallah. Rabbim bana bu nefesi vermiş. Ben bana Rabbimin bu verdiği nefesi de inşallah Allah'ımıza anlatarak, Resulümüze anlatarak, Allah'ımızın dostlarını anlatarak bu nefesleri de bana bitirmeyi, son nefese kadar da böyle devam etmeyi Rabbim bana inşallah nasip etsin. Sizlere de bu tür ilim bilim tefsirlerini öğrenmeyi, biraz daha ufkunuzun genişlemesini, biraz daha doğruyu, hakikati öğrenmeyi, size de bunlardan nasiplenmeyi Rabbim nasip etsin inşallah. Ben dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün yaptığım videoyu silmek zorunda kaldım. Çok uzundu. Ama bu biraz kısa oldu herhalde. Bu da kalacak. Yani biraz sonra belki ya bu adam ne anlatmış, biz de bir kulak verelim diyen kardeşlerimiz de olursa nasiplensinler inşallah. Onlar için de tutacağım bu videoyu, silmeyeceğim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar hayırlı sahurlar diliyorum.